Aha, sonsuzluğun hile videosu. Örümcek ağından kimse böyle vuramaz. Bakın, örümcek ağından vuruyor. Altında örümcek ağ var. Gördüğünüz gibi az önce bana vuruyordu. Bakın şimdi tekrar vuracak. Az önce gördüğünüz gibi videonun başında örümcek ağının içinden vuruyordu. Hile videosu GG. AC de yok ki sunucuda kontrol edeyim. Bakın gördüğünüz gibi hala vuruyor bana. Bakın kılıcı elinde, okla falan vurmuyor. Kılıçla vuruyor. Sonsuzluk hile videosu GG abi. Bakın GG. Görüyor musunuz? Bakın fly açıp yukarı çıkmaya çalışıyor. Bakın bakın bakın. Bakın hala vuruyor bakın. Sonsuzluk GG video. GG abi banlat. Biz de burada elimizi yoralım jitter yaparak ha. Biz de burada jitter yaparak elimizi yoralım. Oh ne ala. Yemin ediyorum yazık ya. Of of. Banlanmasını istiyorum. Teşekkürler.